Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı kanalıma, ay çok pardon, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Eski kanalım aklıma geliyor bazen arkadaşlar, kusura bakmayın bu konu hakkında. Evet, alışacağım tabii ki. 27 Mayıs 2 Haziran haftası çay fallarınızı yapacağım Terazi Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Buradan da söylemiş olayım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bakalım Terazi Burcu senin için neler söyleyeceğim. Şöyle bir bakalım. Evet. Yani burada Terazi Burcu bakın bir arabayla ilgili, bir çocukla ilgili, ondan sonra bir de böyle gizemli bir insan ama böyle dimdik duruyor. Ailede sözü geçen bir insanla ilgili. Burada da iki kişiyle fıs fıs konuşmalar var. Yani aile içindeki konular, mevzular veya dertleştiğin bir kişi olabilir. Veya karşındaki insanlar işte şöyle yap, böyle yap işte diyebilir. İşte hani sen hiçbir şey yapma, işte şudur budur. Yani burada veya çocuklarınla sevineceğin bir durum da olabilir. Yoğun bir onlarla ilgilenmen gereken bir konu mevzu da olabilir. Yani burada aile ile ilgili konuların biraz gündeminde olacağını gösteriyor. <clears throat> Baktığımda aslında bir karışıklık gözüküyor buradaki bir durumda. Ama gel gelelim buradaki karışıklık durum. Karşıya hedef almışım, birine atıyorsun. Yani birine saydırıyorsun olabilir, atı, ondan sonra birine kızıyorsun olabilir. Bir şey seni kızdırıyor olabilir. Ama yani bakın silahını donatmışsın, karşı tarafı hedefi belirlemişsin. Burada direkt karşıya atıyorsun gibi gözüküyor. Yani bu durum artık ıskalar mısın, vurur musun? Zaman ne gösterir tabi bilemem buradaki durum onu. Ama ailece bir mevzunuz var. Bakın direkt kurpun yanına çıkmış, ailece bir mevzunuz var. Hani içinde de bunlar dönüyor. Ailedeki konular, buradaki durumlar biraz bakın peş peşe gelecek haberler, kısmetlerin de var, nasiplerin de var diyor burada. Beklediğin bir haber olabilir. Beklediğin bir yerden gelecek para olabilir. Veya bir düzenli bir para akışın olabilir. Ya bir beklentin var. Bu iş beklentisi de olabilir. Bir kadından alacağın bir haber de olabilir. Söyleyebilirim.
Yani bir görüşmek isteyebilirsin. Bilmiyorum artık. Karşı karşıya gelmek isteyebilirsin. Ama ilk adımını ondan bekliyor olabilirsin gibi gibi. Burada bir beklentin var. Ya da bir haber bekliyorsun. Bakın 3 tane de burada. 3 vakit, 3 gün içinde hayatında bazı gelişmeler olacak. 2 veya 3 diyebilirim burada. Peş peşe gelecek 3 tane haber olabilir. Yani burada. Bu konuda biraz düşünüyorsun. Belki akşamları uykusuz gece geçiriyorsun ya da korkuyorsun. Acaba bir şeyler bitti mi? Acaba tükendi mi? Acaba çok mu üzerine gittim? Çok mu yıprattım? Çok mu bıktırdım ki dediğin durumlar ve bu konu seni, bakın bayraklı bir yerde de işim var, işiniz var diyor burada. Bu durum bir boşanma da olabilir. Gerçekten bir bayraklı yerde E veya M harfinde olan bir insan bir karar vermek istiyorsun. Bu süreçte bir karar vermek istiyorsun. Belki de barış bayrağını çekiyorsun. O da olabilir. Bilemiyorum. Ama buradaki hayatında bir karar vermek istiyorsun. Yani bir karar vereyim. Ne olacaksa olsun. Ben artık ya önüme bakayım ya da şöyle olsun dediğim bir durum var. Evet, burada baktığımda bunlar gözüküyor. Bakın yine burada haberlerle aslında iletişim de kurmak isteğin çok fazla olabilir. Konuşma isteğin olabilir. Diğer taraftan baktığımda bir de yani burada bakın başını eğiyorsun, çalışıyorsun, işe kendini veriyorsun da olabilir. Yani çok çalışıyor olabilirsin. Aslında diyor ki burada çok fazla kafana takma, biraz zamana ihtiyacın var diyor. Evet, bir beklenti içindesin. Bazı konularda aydınlanacaksın. Bu aydınlanma durum gelecek haberlerden ilgisi olacak ya da bir kadınla ilgili. Yani bir kadın sana bir şeyler söylemiş zamanında veya da onun söylediği şeylere ya geleceksin ya da onun haklılığını farkına varacaksın diyor burada. İşte buradaki bu durum farkındalığına varmanda zamanında sen eğer karşındaki kişiyi arkanı dönüp veya hiç umursamamış gibi soğukluk yaptınsa şimdi karşı etme bulma dünyası belki o da şimdi sana yapıyor. Nasılmış bir gör bakalım.
İşte bunları yaptıklarının bedelini ve aynısını çekiyorsun gibi bir durum var burada diyor senin için. Ayrıyeten bir konu hakkında aydınlanmam, belki de bu konu hakkında aydınlanacaksın diyor. Özellikle diyor çıkmışsın, evet düşünüyorsun ve tepeye de çıkmışsın. Aslında yeni fırsatlar açık sana ya da gelecek bir fırsat, bir konu, bir durum. Belki de yeni bir fırsatı, yeni bir başlangıcı yapacaksın. İş hayatında olsun, artık kariyer hayatında olsun, ne olursa olsun güzel bir başlangıç gösteriyor, gözüküyor arkadaşlar. Buradan diyebilirim. Hayatında özellikle bir şeyleri dengelemeye çalışıyorsun. Çıkmışsın aynen o tarotun kartındaki gibi yukarıya çıkmışsın. Hayatta bir şeyleri dengelemeye çalışıyorsun. Terazi zaten dengeli derler ama tam da dengesizsiniz. Aslında sizin işiniz denge ama siz bir o kadar dengesizsiniz diyebilirim. Evet, şimdi buradan baktığımda arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum ki hayatında bir karmaşalık durum var. Belki duygusal, belki parasal konularda da bunları çözmeye çalıştığın, düzenini kurmaya çalıştığın bir süreç seni bekliyor dedi burada. Para konusunda da, duygusal hayatında da bazı kayıplarının olduğu gözüküyor arkadaşlar. Elinden bir şeyler kayıp gitmiş gibi gözüküyor. Yani ben belki çok emek verdim, çok uğraştım. Şimdi nasıl bir karar vereceğimi bilmiyorum. Ama her şey elimden çekip gidiyor. Burada da kalp çıkmış aslında. Sevgiye çok ya ihtiyaç duyuyorsun ya da yakın bir zamanda karşına bir sevgi ve aşkla ilgili bir konu gündeminde olacağını gösteriyor. Evet, hayatının merkezi durumu gelecek bol bol haberler var. Beklentilerim var diyor. Bir yerden para bekliyorsun. Alacakların var. Belki verdiklerini bekliyorsun. Bilemiyorum artık. Toparlamaya çalışıyorsun. Çok çalışıyorsun. Evet, karşına bir fırsat çıkacak mı? Çıkacak. Uğraşıyorsun. Üzgün müsün? Evet, üzgünsün diyebilirim. Bir kişiyle iletişime geçme isteğin ve bir karar verme isteğin var. Bu karar vermekte de acele etme. Yalnız yanlış yapmaktan, yanlış karar vermekten korktuğunu da söyleyebilirim. Evet, bu hafta biraz daha kafan karışık olabilir, düşüncelerin olabilir. Ondan sonra yani Gözyaşların olabilir. Aslında temiz gözüküyor arkadaşlar. Temiz gözyaşların olsun, temiz haberlerin olsun. Yalnız hissediyor olabilirsin. Biraz bakın burada iki tane, bakın iki gün iki vakite kadar gelecek haberler var burada diyor. Yani bir beklentim var. Yani bir yerden bir beklentim var. İşte o gelirse, işte o bir fırsat veya bir şey beklentim var diyor burada. Bir yerden beklenti içindesin. O da yani geldi gelecek yani bekliyorsun, bakın durmuşum burada bekliyorsun. 2 gün kalmış. 2 hafta, 2 saat, 2 gün, 2 ay bilmiyorum. Bir beklentim var diyor. Evet, böyle çıktın Terazi Burcu. Bakalım kartınlar ne diyecek senin için. Bakın gerçekten bir şeye çapa atmak istiyorsun. Bir karar vermek istiyorsun. Sağlam bir şekilde çapa atmak istiyorsun. Derinlere iz bırakmak istiyorsun. Uzun süreli sürsün istiyorsun. Hayatında sağlamlık istiyorsun. Bir şeyler istediğin şekilde gitmiyor gibi gözüküyor. İstediğin bir iş olabilir, istediğin özel hayatın olabilir, evlilik olabilir. Sağlam yani çapa sağlam şeyi de gösterir. Yani evliliği de gösterir arkadaşlar. Çapa atmak istiyorsun ya da evliliğinde varsa sorunlar, problemler, bir karar vermek istiyorsun. Evet, anahtar çıktı. Bir çözüm var diyor. Çözüm var. Çözüm yok değil. İyi, güzel. Aa, kalp. Aşk. Aa, buluşmak. Yok artık. Ama gel gelelim ki bunlar bu kadar güzel çıkarken destenin altındaki merkeze bak. Düğüm. Kör düğüm olmuşsun. Yani o kadar aslında bir şeyler yapmak istiyorsun. Yapmamak değil, yapmak istiyorsun. Gerçekten yapmak istiyorsun ama gel gelelim buradaki durum çözülmeyen problemler var hayatında diyor. Bu problemleri bir türlü çözemiyorsun. Bu düğümleri çözemiyorsun. Zorluyorsun. Bu karmaşadan çıkamıyorsun. Bunu bir çözebilsen dört nala gideceksin gibi bir durum var burada karşındaki kişi. Bak barışmak istiyorsun güvercin. Barışmak istiyorsun. Evet ama sorunların var diyor burada. Sorunların, problemlerin var. Onları çözmen lazım. Barışmak istiyorsan önce onları yoluna koyman, çözmen lazım diyor. Anahtar kartı burada aslında çözüm bulabileceğini gösteriyor.
Bu iyi bir şey. Direkt. Anahtar kartı. Demek ki anahtar senin elinde. Sen istersen yapabilirsin diyor. Burada istemen önemli. Doğru yolu bulmak, aramak, bir çözüm üretmek, doğru kapının doğru anahtarı. Bak, çözüm üretmek. Bir şey bu, yapmak istiyorsun. İyi bir şey bu. Yani yapmak istiyorsun. Hayatında artık bir çözüm yoluna gitmek istiyorsun. Ve karşındaki kişi belki doğru kişi olduğunu da biliyorsun. Ve bu durum senin elinde. Bu anahtar senin elinde. Bu durumu çözmek, yoluna koymak senin elinde diyor buradaki durum. Çözülecek de anahtar çıktığına göre. Kalp çıktı. Yani burada gerçek aşk, yüreğini ortaya koymak, yani karşındaki kişiye gerçek aşk diyorsun. Gerçek aşk beslediğini fark ediyorsun. Sevdiğini biliyorsun veya sevdiğini anlıyorsun. Ben onu seviyormuşum veya o benim gerçek aşkım diyorsun. Yüreğini ortaya koymak, bir şeyi kalpten ve candan istemek. Ve merkezinde direkt kalp çıktı. Sevgiye, aşka, aşk istiyorsun. Karşındaki kişinin sevgisini istiyorsun. Aşkını istiyorsun. Ve buluşmak, görüşmek, bakın, etkileşim, çekici cazibe, yoğun tutku, arzulamak. Çok arzuluyorsun. Görüşmek istiyorsun, buluşmak istiyorsun. Çünkü karşındaki kişiyi çok tutku besliyorsun, yoğun tutku besliyorsun. Çok özlemişsin. Aa, kartlar gerçekten çok farklı bir şekilde çıktı. Yani bunun çözümü senin elinde diyor. Eğer bu kadar istiyorsan bir şeyler yapabilirsin diyor. Çözüm var diyor. Bu düğümleri açabilirsin. Barışmak istiyorsan anahtar da senin elinde. Düğümleri çözebilmek, sorunları çözebilmek de senin elinde diyor. Vallahi öyle söyledi. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.